Kan almadaki şeyler ne yapacak?
Sekreterliğimiz var iki tane, hani çekmek ister.
Geçmiş olsun. İyisin. Allah iyilik afiyet versin. Evet. Yapsamaz, yakışır. Merhabalar. Kolay gelsin. Çalışmalar. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Olur mu kanım? Damara gireyim mi ben?
Kayseri Büyükşehir Belediyesi tarafından Erciyes Üniversitesi Gevher Nesibe Hastanesi Poliklinikler Girişi ve Örnek Alma Ünitelerinin yenilenmesi dolayısıyla düzenlenen açılış törenimize hoş geldiniz, sefalar getirdiniz efendim. Saygıdeğer misafirler, şimdi konuşmalarını yapmak üzere Erciyes Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Sayın Fatih Altun'u kürsüye davet ediyorum. Buyurun.
Sayın Valim, Sayın Büyükşehir Belediye Başkanım, saygıdeğer rektör yardımcılarım, genel sekreterim, fakültemizin değerli dekanları, saygıdeğer akademisyenler ve sevgili idari personelimiz, özellikle polikliniklerin yenilenmesi sebebiyle bir araya gelmemizden dolayı teşrifleriniz nedeniyle çok teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz, şeref verdiniz demek istiyorum.
Erciyes Üniversitemizin gerçekten köklü geçmişini Sayın Başhekimimiz, her daim hayırseverlerle anılan üniversitemizin süreçlerini aslında dekanımız özetlemiş oldu. Gerçekten biz bu manada çok şanslı görüyoruz kendimizi. Çünkü hayırseverlerimizden biz talepte bulunmuyoruz. Onlar bize ne eksiğiniz varsa diye soruyorlar. Ben birçok üniversite rektörüyle bir araya geldiğimde bunu inanın anlattığımda anlamakta zorlandıklarını ifade ediyorlar. Bunun son güzel halkalarından bir tanesini de bugün burada yaşıyoruz. Ben bu süreçlerde gerçekten Büyükşehir Belediye Başkanımız saygıdeğer Doktor Memduh Büyükkılıç Başkanımıza huzurlarınızda çok teşekkür etmek istiyorum. Çünkü bu iyileştirmeler aslında bizim fiziki mekanlardaki iyileştirmelerimizle hastalarımıza verdiğimiz hizmet kalitesini artırmaktadır. İnsana yapılan yatırımların ben çok değerli olduğunu düşünüyorum. Bu konularda da başta valimiz, saygıdeğer Memduh Başkanımız süreçlerde her daim yanımızda olmaktalar. Bu vesileyle de bugün bir müjde olarak da onu vermek istiyorum. Yeni hastanemizin projesiyle ilgili ihale süreçlerinde tamamladık. Onaylarımızı aldık. İnşallah proje yapım ihalesini de önümüzdeki 1-2 hafta içerisinde gerçekleştirmiş olacağız. Aslında bu da bundan sonraki süreçlerde bu kalitenin daha da artması için son derece kıymetli olacağını düşünüyorum. Ben bu vesileyle çok daha fazla vaktinizi almak istemiyorum. Katılımlarınızdan dolayı teşekkür ederken başta valimize, başta Büyükşehir Belediye Başkanımıza ayrı ayrı teşekkür ediyor, saygılarımı sunuyorum.
Konuşmalarını yapmak üzere Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Sayın Memduh Büyükkılıç'ı kürsüye davet ediyorum. Buyursunlar Sayın Başkanım.
Çok değerli valimiz, kıymetli rektörümüz, değerli rektör yardımcılarımız, dekanımız, dekan yardımcılarımız, değerli hocalarım, genel sekreter yardımcımız, kıymetli daire başkanımız ve burada değerli basınımız, mesai arkadaşlarım diyeceğim. Ben de bir hekim olarak Kudüs hocam, buradan bir el sallayalım sana da. Emektar dostlarımız, gerçekten ben de son halini şimdi gördüm. Daha önce geldiğim gördüm ama kesimler vardı, bölümler vardı. Pırıl pırıl olmuş, yakışmış, nezih bir ortamda insanı yaşat ki devlet yaşasın felsefesinin Sayın Cumhurbaşkanımızın sürekli vurguladığı gibi en güzel örneklerinden birini sunmuşuz.
Ha, bu işin belki gözüken tarafı, vitrin tarafı ama poliklinikler bir hekim olarak burada tabii ki hepimiz için önemli. Bu vitrinin en güzel şekliyle insanlara güven veren bir anlayış içerisinde yaklaşılması ve oluşturulması lazımdı. Az önce de gezerken birkaç eksik gördüm. Onları da vurguladım. Sayın Rektörüm de tanık oldu. Amacımız bizim insanlara hizmet etmek. Cenab-ı Allah bizlere hizmet için fırsat ömrü versin diyoruz. Bulunduğumuz yerleri hiçbir zaman başka amaçla değil, insanlara hizmet için Mevlamızın kulları vasıtasıyla lütfettiğinin bilincindeyiz. O açıdan da hocam burada çok güzel bir vurgulama yaptı. Kayseri farkı, değerli valimiz, kamu yönetiminde bulunan, görevinde bulunan dostlarımız her birisi adeta dayanışma içerisinde özellikle de üniversitelerimizde işbirliği halinde çalışmalar yapıyoruz. İhtiyacınız nedir diye soruyoruz. Çünkü burada hiç kimse kendisine bir şey istemiyor. Burada hizmet alan insanların daha konforlu, daha huzurlu bir ortamda hizmet almasını sağlamaya çalışıyoruz. O açıdan da güven duygusu oluşuyor. Hekimlerimizde bir huzur ortamı oluşuyor. Bizler de bunu sağlamalıyız. Ben bir hekimim her şeyden önce. Burada ihtisasımızın bir kısmını Ege Üniversitesi'nde aldık. Derken eşim buradan mezun oldu. Bir kısmı Hacettepe'de, bir kısmı burada. Şimdi oğlum burada ihtisas yapıyor. Yani biz aileden biriyiz. Dolayısıyla buraya ne yapsak az. Hocam 2 gün önce bize uğradığında 800 yataklı hastanenin müjdesini verdi. Ama ben 800 yataklının az olduğu kanaatindeyim. Hocamız da bunu zaten bilincinde. Değerli valim, ısrarcı olacağız. Onu inşallah ikiye katlayacağız. Aşağısı kurtarmaz. Bu kesin olmalı. Bu konuda da Sayın Cumhurbaşkanımıza arz ederiz. Kayseri biliyorsunuz 30 tane sağlık kuruluşunun olduğu bir şehir. 15 tanesi akredite olan hastanemiz var. Bunlar çok önemli. Gerek yerel bazda, gerek bölgesel bazda, gerekse ulusal ve uluslararası bazda tercih edilen, sağlığın merkezi olarak bilinen Gevher Nesibe Sultan zamanından beri de sağlığa hizmet vermiş olan bir önemli şehir. Kadim medeniyetler şehri derken bunu da asla göz ardı etmiyoruz. Öyleyse buraya bu yükü yüklüyorsak şehir hastanemiz var, yükümüzü çekiyor. İkinci tıp fakültemiz çok şükür oluştu. O da inşallah yükümüzü çekenler arasında ama Kayserimizde Erciyes Üniversitesi bir markadır. Araştırma üniversitemizin elbette gurur veren bir fakültesi ve hastanesi. Bunları daha iyi konuma taşımak da bizim boyutumuzda ne gerekiyorsa üzerimize düşeni yapmak da vazifemiz. Tabii hayırseverler şehri dedik. Burada hayırseverlerimizin yaptıklarını da göz ardı edemeyiz. Onlara da minnet duyuyoruz. İyi ki varlar diyoruz. Cenab-ı Allah helalinden kazanıp helalinden harcayanlardan eylesin diyoruz. Şimdi burada bu vitrinimizi oluşturduk. Kafeteryamızı oluşturduk istenilen şekliyle. Acilimizin yeni yapılan biriminin etrafındaki düzenlemeyi yaptık. Ama en önemlisi öğrenciye verilen bir hizmet.
Tıbbi Simülasyon Merkezi'ni değerli dekanımız, bunu da hatırlatmadan geçemeyeceğim. Oraya da bir levha takarsın. 30 milyon. 30 milyon oraya da bir levha tak. Hakikaten ben tıp fakültesine başladığımda Ege Üniversitesi'nde burada mezarlıktan gelip müdürlükten kemikler boşaltılan mezarlardan bir tarafa stoklanmış kemik istemiştim değerli valim. Biz kemiklerin üzerinde çalışıyorduk. Şimdi gençler simülasyon üzerinde çalışıyorlar. Daha bilimsel, daha günün koşullarına uygun ve hakikaten bu üniversitemize, bu fakültemize yakışır bir anlayış içerisinde. Ben tabii Alper Kemalioğlu hocamızın da kulaklarını çınlatayım müsaadenizle. Çünkü tıbbi simülasyonu o arzu etmişti. Bizlerden rica etmişti. Biz de öğrenciye yatırım en önemli yatırım dedik. Bizim gençlerimiz daha özgüven içerisinde donanımlı olsun, eğitimli olsun ve geleceğe ufuklara ışıkla baksın dedik. Ve çok şükür o anlayış içerisinde de o çalışmamız da bugünlerde tamamlanmak üzere. Bir kısmı geldi, ikinci kısmı geliyor. O da tamamlanınca bir açılış daha yapar, bir imza daha atarız. Ben sözlerimi daha fazla uzatmayacağım. Elhamdülillah şükrederek Allah'a ne güzel bir tablo diyoruz. Sizlere hizmet etmek, sizlerle birlikte olmak, hizmet edenlerin hizmetkarı olmak. Sizler hizmet ediyorsunuz. Bizler de sizlerin hizmetkarı olmayı onur sayarız. Ben tekrar hayırlı uğurlu olsun diyorum. Yakışmış diyorum. İnşallah 800 yataklı yeni hastanemizin de bittiğinde açılışını Mevlam lütfetsin diyor şimdi proje aşamasında. Emeğe geçenlere burada minnet duyuyor, teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Allah'a emanet olun.
Diyoruz. Saygıdeğer misafirler, şimdi konuşmalarını yapmak üzere Kayseri Valisi Sayın Gökmen Çiçek'in kürsüye teşriflerini arz ediyorum.
Çok değerli Büyükşehir Belediye Başkanım, kıymetli Rektör Hocam, kıymetli Dekanım, kıymetli hocalarımız, değerli misafirler, ben de Kayserimizin gururu, hepimizin gerçekten hangi platformda konuşursak konuşalım, gururla Erciyes Üniversitesi diye ismini anmaktan şeref duyduğumuz üniversitemizde yapılan bu hizmetin açılışında olmaktan dolayı çok mutlu olduğumu önce ifade etmek istiyorum. Erciyes Üniversitesi gerçekten bizim gururumuz. Ve özellikle rektörümüz Fatih Altun Bey'in atılımlarıyla Ankara'ya gittiğimizde Büyükşehir Belediye Başkanımızla gördük. Ankara'da nasıl değer gördüğünü, hocalar camiasında nasıl bir ismi olduğunu gururla müşahede ettik. Ve son zamanlarda üniversitemiz girdiği birçok araştırmalar içerisinde hep üst sıralarda yer alıyor. İstatistiklerde Erciyes Üniversitesi bizi hep gururlandırıyor. Üniversitelerle ilgili bir konu konuşulduğunda ben Erciyes Üniversitesi'nin ismi anıldığında üst sıralardayızdır diye zaten gururla bekliyorum ve hep öyle çıkıyor. Bundan dolayı başta rektör hocamıza özellikle teşekkür ediyorum.
Ekibini kutluyorum. Yine Büyükşehir Belediye Başkanımız, bunu onur etmek adına söylemiyorum. Bunu samimiyetimle söylüyorum. Sadece belediye hizmetlerinde değil. Sadece kendisini ilgilendiren alanlarda değil. Ben bunu ilim valisi olarak Milli Eğitim'de de görüyorum. Sağlık Müdürlüğü'nde, şehir hastanesinde de görüyorum. Memduh Büyükkılıç Başkan'a nerede bir sıkıntı var diyorlarsa oraya hiçbir şekilde ünvanda o tabelayı asmasanız da, plakayı asmasanız da Memduh Başkan oraya gönlünü veriyor. Nitekim birçok yaptığımız işte Memduh Büyükkılıç'ın gizli kahramanlığı var. Onu açık söyleyeyim. Burada da belki üniversite şunu diyebilirdi Büyükşehir Belediyesi, beni ilgilendirmiyor. Ben Büyükşehir Belediyesi olarak millet bahçesi yaparım, yollar yaparım ama Büyükşehir Belediye'mizin böyle bir düşüncesi yok. Her konuda elini taşın altına koyuyor. Belki bir şey daha isteyeceğim, o yüzden de söylüyor olabilir. Estağfurullah tabii. Ama her şeye gerçekten buna şahit olduğum için söylemezsem haksızlık etmiş olurum. Burada da poliklinik açılışında da buralarda da Büyükşehir Belediyesi gerçekten kendine yakışanı yapmış. Ben burayı biliyordum. Bambaşka bir yer haline gelmiş. Otel havasına girmiş neredeyse. Hiçbir şeyden kaçınmamışlar. Büyükşehir Belediye Başkanımıza çok teşekkür ediyor, alkışlıyorum. Ayrıca o simülasyon cihazını bir önceki Tıp Fakültesi Dekanımızın Büyükşehir Belediye Başkanımızdan talep ettiğinde ben de şahitlik etmiştim. Erkan Hocam, Alper Hocamıza bu olayı istediği, gündeme getirdiği, takip ettiği için teşekkür ediyorum. Hayırla yad ediyorum. Güzel hizmetleri oldu. Büyükşehir Belediye Başkanımız da bir abi baba edasıyla hemen derhal demişti. Şimdi İsmail Dursun Hocam aldığı bayrağı çok güzel devam ettiriyor. Bir huzur ortamı var tıp fakültemizde. Başhekimimiz hakeza öyle. Bütün zorluklara rağmen zorlukları kenara bırakarak büyük bir mücadele veriyorlar. Ve mücadelenizi biz uzaktan da olsa seyrediyoruz ve farkındayız. Hepinize teşekkür ediyorum, tebrik ediyorum. Allah yardımcımız olsun diyorum.
Açılış konuşmalarını yapmak üzere Erciyes Üniversitesi Tıp Fakülteleri Hastaneler Başhekimi Profesör Doktor Sayın İbrahim Halil Kafadar'ı kürsüye davet ediyorum. Buyursunlar Sayın Hocam.
Sayın Valim, Sayın Büyükşehir Belediye Başkanım, Sayın Rektörüm, Sayın Rektör Yardımcılarım, Sayın Dekanlarım, Sayın Hocalarım, hastanemizin değerli çalışanları, hepiniz hoş geldiniz.
Üniversitemiz bildiğiniz gibi ülkemizin köklü üniversitelerinden birisi. Erciyes Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastaneleri de yine bu köklü üniversitemizin güzide birimlerinden birisi. Her geçen gün hastanemiz giderek yaşlanıyor. Bir yandan hizmet vermeye devam ediyoruz. Hastalara şifa kaynağı olmaya çalışıyoruz. Ama bir yandan da yapısal açıdan fiziki şartlar bizi zorluyor. Sağ olsun Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Memduh Büyükkılıç'ın katkılarıyla, Büyükşehir Belediye'mizin katkılarıyla poliklinikler girişimiz ve örnek alma ünitelerimiz yenilendi. Hastalarımıza daha refah, daha güzel bir ortamda hizmet sunma imkanı bu şekilde ortaya çıktı. Değerli katkılarından dolayı Büyükşehir Belediye'mize, Belediye Başkanımız Sayın Memduh Büyükkılıç'a teşekkürlerimi sunuyorum. Hepinize geldiğiniz için teşekkürler.
Saygıdeğer misafirler, şimdi konuşmalarını yapmak üzere Erciyes Üniversitesi Tıp Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Sayın İsmail Dursun'u kürsüye davet ediyorum.
Sayın Valim, Sayın Belediye Başkanım, Sayın Rektörüm, Rektör Yardımcılarım ve değerli dekan hocalarımız, kıymetli hocalarım ve sevgili misafirler. Bu aslında üniversite ve şehir işbirliği açısından çok güzel bir hizmet. Böyle nezih ortamda hastalarımıza hizmet vermek bizi de Erciyes Üniversitesi Fakültesi öğretim üyesi olarak mutlu eden bir durum. Bunun için ben katkı sağlayan Memduh Büyükkılıç'a, başkanımıza çok teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ediyorum. Tekrar hoş geldiniz. İyi ki varsınız. Çok sağ olun.
Ya İlahel Alemin, burada şifa bulmak üzere gelen kullarına sen tam şifalar nasip eyle. Ya İlahel Alemin, burada hizmet veren herkesten razı ol ve onları hidayet üzere olmayı nasip eyle. Amin. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.
Ya Allah Bismillah. Hayırlı uğurlu olsun.